Evet, Davul Aşkı izleyicileri, sizler için Gülizar diyoruz. Evet. Gülizar'ın dürgisi, Gülizar, Gülizar, her yerde söylenecek. Gülizar'ın dürgisi, Gülizar, Gülizar, her yerde söylenecek. Kaldım onlan peleğe, ne zaman evlenecek? Kaldım onlan peleğe, ne zaman evlenecek? Karadenizli misin, dünya güzeli misin? Evli misin, bekar mı? Gülizar, Gülizar, sözlü nişanlı mısın? Evli misin, bekar mı? Gülizar, Gülizar, sözlü nişanlı mısın? Konuşmasın, gülmesin, Gülizar, Gülizar, sözlü nişanlı mısın? Gülizar düğününe, Gülizar, Gülizar, beni davet eyleme. Gülizar düğününe, Gülizar, Gülizar, beni davet eyleme. Evleniyorum dedi, daha benden söyleme. Evleniyorum dedi, daha benden söyleme. Karadenizli misin, dünya güzeli misin? Evli misin, bekar mı? Gülizar, Gülizar, sözlü nişanlı mısın? Evli misin, bekar mı? Gülizar, Gülizar, sözlü nişanlı mısın? Konuşmasın, gülmesin, Gülizar, Gülizar, sözlü nişanlı mısın? Oy. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum değerli Davul Aşkı izleyicileri. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs>